Necisin?
Ben tarikatçı değilim.
Necisin? Ya geçen gün bizimle şimdi konuşturacağım beni.
Ya onu
Turan'a dedim ki sen dedim yarı zamanlı Müslüman mısın dedim.
Evet.
<laughs>
Evet. Başka soru?
Çok iyi ya. Turan sen de olmasan neşe kaynağımız ne olacaktı be dostum?
Turan sen de olmasan odanın ibadet oranı niye yükseldi diye üzülmeyecektik ya.
Bir saniye, bir saniye.
Kardeş, odada bir daha oruç tutarsan kanlı bıçakla asılırız bak seninle.
Ne ne ne? Oo! on dolar eser.
Kapatayım mı?
Kapatsak mı ne yapsak ya moruk?
Basıyorum. Sana kalırsa kapatmalıyız.
Abi kapatmayalım da şeyi yukarı çekelim ya.
Şey.
Kaç dolar kar mı?
Ya bir de telefonum şarj olsa keşke ya.
beş dolar kar bize yeter mi?
Kaç x açtın, ne kadar komisyon kesiyor? Bu çok önemli.
Reis. yüz yirmi bir dolardan işlem aldı. Bir dolarını kesti neredeyse.
Evet. Harbi mi?
Evet.
seksen altı on birde stop loss'umuz var.
Niye on bir?
Abi beş dolar öyle veriyordu ya. beş dolar beş dolardır. Bugün birkaç tane daha pozisyon kavala, kavalasak, kavalasak.
Kavalasak anlıyorum. Kavalayalım.
Hadi oğlum stop olma. Bokunu yerim stop olma. <laughs>
Oğlum telefonum bir şarj olsun ya.
Al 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 al.
Kardeş şarj aleti vereyim hızlı seksen watt.
Ya reis bu da hızlı da. Burada bakmak için işlemler açık ya. Para babası şekli.
Ha.
Para babası. Turan buradan piyasa döner mi lan? Eh? Seni biraz öptüler galiba. <clears throat> Amcoş bence plan güzel.
Mazın.
Yapar mıyız her gün yirmi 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 beş dolar? Ne diyorsun? yirmi yirmi beş dolar günlük. Asgari ücret çıkar amına koyayım.
Benim hedefim borçları sıfırlamak reis. Yemek için değil ya.
Günde otuz dolar kazansak dokuz yüz dolar yapar. dokuz yüz dolar da kırk iki kırk milyar para yapar.
Oğlum çok iyi, çok iyi.
Günde otuz dolar kanka. Kazanamaz mıyız? Günde otuz dolar babacım. Long short. Kaldıraçtan günde otuz dolar.
Hiç short açmıyoruz.
Abi piyasa bu kadar düşmüşken short mu açılır ya?
Biz piyasa yapıcı adamlar olduğumuz için.
<laughs> Canım belki daha fazla düşer. Canımız. Ben bir kere short açtım galiba değil mi? Selam abi. Aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? Şöyle bir, bir saat civarı canlı yayın yapıp siktir olup gideceğim.
Canlı mazın mazın.
Aslanım benim be. İyiyim abi, sen nasılsın? Gayet iyiyim dostum.
Dostum dediyse sıkıntı bro.
Para konuşuyoruz, para. <laughs> Çocuğun nicki Valocu.
Ben de Valorant oynuyorum birader. Bekle oynayalım.
Bak şimdi dur şurayı çevireyim.
Skill'lerimi kaybettim ama keyfini oynuyoruz.
Abi küfür et. Etsin. Allah size Valo yayını yapayım mı?
Olam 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 olam.
Yeni mi başladın canlı yayına? Evet. Bir saat yapacağız ya. Ha, Valo oynuyor. S L M. Geldi. Kutsal şey geldi. Kutsal durum ne ya?
dokuz dolar es.
dokuz dolar eskar. Bereket versin. Abi Valo yayını yap. Yap oğlum.
Bonbon yapsana.
Kanala abone olun oğlum. <laughs> Abonemiz yok.
Abone olun, adam olun.
Abone olun oğlum. Benim bilgisayar hem Valo'yu hem yayını kaldırmayabilir. Hem Valo oynayacağız hem yayın yapacağız. Merhaba.
Senin bilgisayarın Valorant kaldıracak mı acaba?
Valo kaldırır da.
Ekran kartı.
Vallahi Nvidia'nın bir tane ekran kartı var benim bilgisayarda, bilmiyorum. Gel, gel bakak.
Aç bakayım.
Nvidia vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hocam ne zaman Starbucks'a yayın açarsınız bilgisayar eşliğinde?
Starbucks'ta neden yayın açıyoruz bilgisayar?
Kahve içerken?
Neden öyle bir şey yapıyoruz ki?
Çok av... Oo güzel olmuş ama. Çok av...
Merhaba yakışıklı.
Şey.
Hey.
Hmm, brr, hmm.
Benim sevgilim var birader.
Yes yes grey.
Yani.
Benim sevgilim var birader.
<laughs> Birader.
Birader sevgilim var.
Ha, geçen gün öyle demiyordun.
Öyle demiyordun geçen.
Geçen gün öyle demiyordun.
Yok abi, bende öyle şeyler yok. Hanım kızar. Efe abi nereden bakacağız ya bilgisayarın özelliklerini?
Ayarlara gir.
Ee, donanım mı diyeceğiz?
Orada sistem yazıyor aşağı doğru. Bilgisayar hakkında falan bir şeyler.
Sistem.
Sistem. İn aşağı doğru.
Mühendis adam her şeyden anlıyor abi ya.
Orada en aşağıda.
Sistem bilgisi.
Gördün mü? Evet. Gir ona. Orada yazıyor hepsi. İşlemci. Varsa ekran kartın.
Grafik kartı, takılı RAM, depolama, işlemci.
Adamın nick'e bak, sincap nick'i.
Tamam işte grafik kartı dediğimiz şey ekran kartı.
Abi sana yakışıklı diyorlar. Yakışıklı mıyım lan ben?
Mazın.
Mazın. Faça.
Olay.
Babacım.
dört yüz yetmiş yedi gigabayt depolama. S S D'den bahsediyor. Hadi beş yüz gigabayt S S D var. yüz yirmi sekiz megabayt grafik kartı ne amına koyayım ya.
Ha, ne oldu hani volayı kaldırıyordu amına koydum.
Sövmeyelim, sövüşmeyelim. Amına kodumun çocuğu.
Sana ama Minecraft oynuyor ama haritayı büyütüyor, ne anlatıyor?
Minecraft oynanmıyor lan.
Yok be, o kadar o kadar da değil. Abartma amına koyayım.
Bırak ya bırak ya. Haritayla sonsuza yolculuğa çıksa son mu olur yolculuğu?
Abone olun lan.
Abone olun, adam olun.
Ekran kartı yok onda. Şurada var ekran kartı. on iki E T S'nin var.
Bir şey olmaz ya, işimizi görüyor.
Yani.
Oyun da oynatıyor bu arada ya.
Bonbon oynuyorsun.
Artık şey oynayabilirsin Apo. G T A Vice City. Online'a düştü artık, internet üzerinden oynayabiliyorum.
Şeyden oynayabiliyorsun internetten.
İndirmene gerek yok.
Şu poza bir bakalım kaç dolar esiniz var ya.
on bir dolar es.
Uf, on bir dolar es.
Yani on bire yaklaşmış.
Huu, bereket versin.
Çıkalım mı?
Çıkmayalım abi, neden <laughs> çıkıyoruz ya? Biz böyle yavaş yavaş T P'yi, pardon stop loss'u yukarı alacağız. Biz neden hemen çıkıyoruz abi?
Ya peki stop loss koyduğun yerden dönerse seni stop edip?
O zaman kötü olmuş moruk deriz yani.
Yani bizden birileri yemiştir onu.
<laughs> Vallahi bizi yemişler diye bizden birileri.
Adam oyundan altı F dört yapıp çıkıyor. Eşek erkek helal olsun.
Helal olsun. Sekerkik.
Uy ye, uy a e.
Çın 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 çın. <laughs> Ceza diye diye.
Ne o? Geçiş ihlal sorgulama. Var mı ceza?
Reis var ya.
Abi bence küfür etmeye YouTube'dan ban yersin.
Geçenlerde ee, bak göstereyim.
Oğlum Murat abi G F ban yemedi. Ben nasıl yiyeyim amına koyayım? Nasıl ban yiyeceğiz YouTube'dan küfür ettik diye? Nasıl oluyor o iş? Ban yemez.
Geçen gün, geçenlerde peder ağalar Bartın tarafına gitti, tamam mı?
Evet.
Açarsa göstereyim.
İzin. Tamam.
Dediler.
Cezayı yazdılar diye yani.
Ben ödeme yapmıştım ama.
E ara söyle ödeme yaptım ben de itiraz et.
E, itiraz et.
İtiraz ettim. Neyi ödeme yaptığımı sistemden göremiyorlarmış. Ben gidecekmişim.
E anasının amıymış. Bu nasıl sistemmiş?
Dilekçe verecekmişim. Dekontu çıkartacakmışım. Zar zor.
Ha, bir daha mı ödeyeceğim bunları şimdi?
Bunlar ödenecek.
Çok bir şey değilmiş lan, bin yedi yüz kırk sekiz lira.
Ama ben
Ama içine böyle bir para atsaydın baban herhalde bir sene kullanırdı.
şey ama ya bu yani bu zamanlarda ben ödeme yapmıştım.
Harbiden içine niye para atmadın lan?
Bunu geçince ödüyorsun zaten. Pas kullanmıyorum ki şeyi.
Hı.
İçine para eklemene gerek yok. Bir hafta içinde yüklersen sıkıntı olmuyor. Geçiş ücretini ödersen.
Ben ödedim ama reis. Ben hatta öde yani en son bunu bunu ödediğim eminim yani. Bu bu tarihli bir ödeme vardı. iki üç tane ödeme yaptım. Ekranda ödeme gözükmüyordu hiç.
Hı.
Geçen şans eseri kuzen girmiş bir Urla'da şeye, otobana.
H G S yedi.
Aynen ödeme yaparken çık. Aa bir dakika. İzleyelim abi. Öyle yani.
Dur oğlum, telif yerim lan.
Senin şey oğlum on üç izleyici var.
Ha, yedi var.
Beyler canlı yayında olan bir nokta koyabilir mi?
Bir nokta alabilir miyiz lütfen?
Noktaları görelim.
Üç nokta gelene kadar moderatör seçilmeyecek.
Allah belanı vermesin.
Jettir baba, jettir baba, jettir baba.
<laughs>
Jettir baba. Beyler noktaları seri görelim. Nok noktalarda boş geçmeyin.
Başladı gene ya. Mezatçı mı? Bari mezat yapalım. Nerede lan bizim tesbih?
Ses bir orada.
Nerede lan bizim tesbih? Bin liraya bırakırım. İsa Balga'ya sıkma kehribar.
Pişt pişt. Pişt pişt.
Oo. Bizim poz. Selamlar Ali abi, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Eyvallah abi, sana da kolay gelsin. Mesaide misin? Yapma, telif yiyeceğim, yapma.
Hakan İşleyen'den telif gelmez.
Ya yapma. Mesaiden çıktım. Erken çıkmışsın abi. <laughs> Ya seni İlla sabote edeceğim diyorsun.
Sikerim amına koyayım, sabah akşam senin canlı yayınına maruz kalıyoruz ya.
İki gündür açmıyorum. Yalanlarını sikeyim.
E yandan hiç açıyordun. Ben kalkar, bastırın arasından sarkar.
Çekeyim mi seni, geleceğim mi?
Kulağından çok korkar.
Beni gösterme, beni gösterme.
Bili bili. Vur kaşıkları. Evet, telefon çaldı.
<laughs> Hadi güle güle.
Yok bekle.
Ses az mı geliyor? Chat ses az mı geliyor?
Ya yapma.
Göt görünüyor kabak gibi, memeleri aynı tabak gibi. Duruyorsun ortada yarak gibi.
Gelsene. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Canlı yayın abi. Karbona ayak bırakmıyoruz.
Ee, ağzında sigarayla dans fikirleri. Üf abi. Servisteyim. Hastanede servis var mıydı? Vardır gerçi.
Turan'ın kolu gözükmüş. Kol fetişi olanlar başlamıştır aslında ya.
Beyler kaslarını görmek isteyen.
Ah Ali abi. Ne yapacağız bu piyasayı? Ne diyorsun ya?
Tebrikler.
on üç dolar kâr edince erkekler.
Yanıyor. Yanıyor.
Bir pozdan yüzde on kâr edince erkekler.
<laughs> Hadi oğlum ya.
Ah Ali abi. Ne yapacağız bu piyasayı? Ne diyorsun ya? on üç dolar kâr edince erkekler. Ben seni çok seviyorum seni. Merhaba abi. Merhaba.
Ah be. Turan yüz x açsaydık. <laughs>
Mesajım düşmedi mi?
Ne, ne yazdın sen?
Aa, ba- bağlantım kesilmiş değil mi?
Ee, abi beni hatırladın mı? Yok vallahi dostum.
Ya sen izleyicilerini hatırlamıyor musun ya?
Nasıl hatırlayayım ya? Ali abi, Ali abi hatırlıyorum bir. Ali abi de kanalın başından beri takip ediyor zaten amına koyayım.
Adam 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 adam.
Aşkım yaş kaç? beş dolara yüz x. Abi artık senaryolar oraya doğru gidiyor. Bir tane çerez parasıyla bir tane long işlem açtık Ripple'a. on dolar bırakmış, Allah bereket versin. Böyle böyle yoksa başka türlü olmuyor. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi Ordu'dan Mert ben. Ayıkamadım. Aşkım şüpheli. Aşkım aşkım hayırdır, benim sevgilim var ya.
Aşkım çok pardon. Aşkım çok pardon.
Aza kanaat etmen çoğu bul- Abi ben bu lafın tam tersini düşünüyorum. Aza tamaat eden çoğu bulamaz diye.
Nesin sen, aykırı adam mı?
Aza tamaat eden pardon.
Aşkım çok pardon.
Azla yetinen çoğu bulamaz abi.
Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Don. Don don don.
Fotoğrafımız var. Nasıl var lan? Olabilir değil mi?
Eyvah.
Senden imza almışsın. Oğlum ben imza alınacak biri değilim ki amına. <laughs> Seni istiyor.
Kim? Abi ben süper evet. Aşkım çok pardon. Ya ödünç alabilir. Yok hocam ya, alamazsın, kusura bakma.
Şükür nimeti çoğaltır. İnşallah abi. Bu halimize de şükür. Biz Turan'la oturduk bugün hesap yaptık. Kanka dedik çalışsak mı dedik, yoksa dedik bir asgari ücreti biz dedik günlük olarak kaldıraçlı işlemlerden dedik çıkartabilir miyiz? Bugün deneyimizin birinci günü. Abi aynı Eşref Rüya'ya benziyor.
Yok lan, ben geçen gün de yaptım ya.
Hı.
Hatta dün de yaptım. Aa, kaç? Dün senden beş yüz lira mı? beş yüz lira. Geçen gün.
Ben dün ne kadar üç yüz lira para kazandım. üç yüz lira mı? iki yüz seksen lira para kazandım.
Hocam burada damlasın yeter ya. Vallahi.
Ak masada damlasın be abi, yolumuzu bulalım.
Vallahi borçlar var, öğrenciyiz.
Hangi takımlısın?